Coin Saati'nden herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Kripto Rallisinin gizli yakıtı S L O S'u inceleyeceğiz. S L O S nedir? Ee, birlikte detaylarına bakacağız. Fakat öncesinde <clears throat> kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hatırlatmamızı da yaptığımıza göre e, S L O S'un ne olduğunu inceleyebiliriz arkadaşlar. <clears throat> Şöyle kendimi de ekranda konumlandırayım. Evet. Kripto piyasasında çoğu kişi sadece Fed'in yani Federal Rezerv'in faiz kararlarına odaklanıyor. Herkes faiz indi, yükseldi gibi haberlerle piyasayı yorumluyor. E, ancak çoğu zaman gözden kaçan çok daha önemli bir gösterge var arkadaşlar. Bu gösterge de demin bahsettiğim S L O S yani Senior Loan Officer Opinion Survey. S L O S bankaların kredi musluklarını açıp açmadığını gösteren kritik bir veri. Yani ekonomiye ne kadar likidite giriyor, hangi krediler veriliyor, bankalar hangi risklere ne kadar tolerans gösteriyor, tüm bunları S L O S bizlere anlatıyor. Aslında bu veri Fed'in faiz kararlarından bile daha fazla riskli varlıklar ve kripto piyasası açısından belirleyici olabiliyor. Çünkü faiz düşse bile bankalar kredi vermiyorsa piyasa reel para, e, piyasaya reel para girmiyor ve rally başlamıyor. S L O S verileriyle piyasayı okumak. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi dördün üçüncü çeyreğine baktığımızda ticari ve sanayi kredilerinde ayrıca tüketici kredilerinde talebin sert şekilde düştüğünü görüyoruz. Faizler yüksek kaldığı için firmalar borçlanmak istemiyor. Hane halkı da aynı şekilde kredi kullanmakta isteksiz oluyor. Bu dönemde piyasaya giren, giren likidite de oldukça sınırlı oluyor. iki bin yirmi dördün üçüncü çeyreğinde bunlar yaşandı. iki bin yirmi dördün dördüncü çeyreğinde ise iki yılın ardından ilk kez kredi talebinde artış görüldü. Özellikle büyük firmalar borçlanmaya başladı. Ancak bankalar hala kredi standartlarını sıkı tuttu. Yani talep vardı ama kredi musluğu dar açıldı. Piyasanın büyük kısmına likidite ulaşamadı. iki bin yirmi beşin ilk çeyreğine baktığımızda ise talep tekrar zayıfladı. Bankalar daha temkinli davranarak risk primlerini arttırdı ve teminat şartlarını sıkılaştırdı arkadaşlar. <clears throat> E, hane halkı tarafında da mortgage, kredi kartı ve tüketici kredilerinde talep düşük kaldı. Bu dönemde piyasaya yeni para akışı sınırlıydı ve riskli varlıklara yatırım iştahı da oldukça zayıftı. iki bin yirmi beşin ikinci çeyreğine bakacak olursak bazı kategorilerde gevşeme sinyalleri ortaya çıkıyor arkadaşlar. Büyük ve yatırım sınıfı firmalara kredi şartları daha esnek hale geldi. Ancak küçük firmalar ve subprime tüketiciler için bankalar hala sıkı standartları koruyor. Bu piyasadaki likidite akışının hala sınırlı olduğuna işaret ediyor.
SLOOS ve kripto piyasasına da değinecek olursak buradan çıkan temel ders faiz indirimi eşittir kredi bolluğu değil. Fed faizleri düşürse bile bankalar kredi musluklarını açmazsa reel parası, e, para piyasaya girmiyor arkadaşlar. Bu durum kripto ve teknoloji hisseleri gibi riskli varlıklara güçlü bir sermaye akışının da önünü kesiyor. Yani özetle kripto rallisinin gerçek yakıtı sadece faiz indirimi değil, asıl tetikleyici kredi genişlemesi ve likidite bolluğu. Eğer SLOOS gevşeme işareti verirse işte o zaman riskli varlıklarda <clears throat> asıl büyük boğa koşusu başlar arkadaşlar. Sonuç olarak kripto yatırımcılar için SLOOS faiz kararlarından çok daha önde gelen bir sinyal olarak kabul edilebilir. Kredi taleplerinin artması, bankaların risk iştahını arttırması ve kredi musluklarının açılması piyasaya yeni e, para girişi sağlayarak güçlü bir rally için gerekli ortamı hazırlar. Bu yüzden bir sonraki e, büyük kripto rallisini öngörmek istiyorsanız <clears throat> Fed'in faiz kararlarından önce SLOOS verilerini takip etmek oldukça kritik arkadaşlar. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte SLOOS'u inceledik. E, SLOOS nedir? E, Kripto Rallisinin gizli yakıtı SLOOS e, ne anlama geliyor? Bunu inceledik. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.